Sen hangi takımı tutuyorsun?
Fenerbahçeliyim başkanım.
Tanzanyalı futbolcumuzun adı ne? Söyle bakayım sen.
Bizde Tanzanyalı yok başkanım. Öyle bir şey yok.
Aziz Kebabı yapacaksın bir dahakine. İsmini değiştir.
Evet evet başkanım. Siz nasıl emrederseniz başkanım, sıkıntı yok.
Peki sende Fransız horozu var mı? Pekin ördeği var mı? A- Alo bir dakika.
Ellerinizden öpüyorum başkanım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine müthiş bir videoyla karşınızdayım. Telefon şakalarını çok istiyorsunuz. Aha da size telefon şakası. Daha önce biliyorsunuz Hasan Usta Kebap'a telefon şakası yapmıştık. Binali Yıldırım olarak aramıştık. Acayip isteklerde bulunmuştuk. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi de Aziz Başkan gibi arayacağız. Yani Aziz Başkan gibi arayıp öyle isteklerde bulunacağım ki ben de o duyduğu zaman tepkilerini merak ediyorum. Şimdi şakamıza geçelim ama like atıp abone olmayı da sakın unutmayın. Hadi bakalım şakaya geçelim. Hadi haydi.
Alo.
İyi akşamlar.
En iyi akşamlar.
Ben sizi Sayın Aziz Yıldırım'a bağlayacağım. Benim adım Melih Arda. Bir saniye. A- Alo.
Alo.
İyi akşamlar canım. Nasılsın bakayım?
İyiyim başkanım, ellerinizden öperim.
İsminiz İzzet miydi sizin?
Evet başkanım, İzzettin ben.
Bu Hasan Usta Kebap'ın sahibi İzzet değil mi?
Evet başkanım.
Ee, Fenerbahçe futbolculara ben bir şey yapmak istiyorum. Böyle bir ziyafet vermek istiyorum.
Emrinizdeyiz başkanım.
Yalnız senin Topuk Yaylası'na gelmen lazım. Bir tezgah kurman lazım.
Topuk Yaylası.
Ee, evet.
Hiç sıkıntı değil başkanım. Ekibi çoluğu çocuğu toplar geliriz başkanım, sıkıntı yok.
Ee, kaç kişilik ekip gelir sizin oradan?
Başkanım vereceğiniz yani yemeğe bağlı.
Ya şimdi bak öyle bir şey ki bizim çocuklar geçen Trabzonspor'u üç bir yendiler, biliyor musun sen?
Biliyorum, zevkle izledim başkanım.
Ee, zevkle izledin. Şimdi sen, sen hangi takımı tutuyorsun?
Fenerbahçeliyim başkanım.
Fenerbahçe mi? Ee, baş, başka takımı tutsaydın zaten seni aramazdım, merak etme.
Evet başkanım.
Bizim Fenerbahçe futbolcular Fenerbahçe'nin kebapçı yapacak tabii ki. Başka takım taraftarı olmaz.
Allah'ın izniyle başkanım.
Ee, eyvallah. Şimdi bak şöyle bir şey. Sen kaç metre şey mangal kur, kuruyorsun sen gittiğin zaman?
Başkanım rekor denemelerim var. altmış metre yetmiş metre mangal ama kaç futbol?
altmış yetmiş. Bak şimdi altmış yetmiş yetmez. Bizde en az yüz metre lazım bize.
yüz metre yaparız başkanım. Hiç sıkıntı yok, evinizdeyiz.
E, tamam bak çocuklar yüz metre oluyormuş.
Başkanım yüz metre yaparım da kaç kişi yiyecek yüz metreyi?
Bak ben şöyle yemese de yüz metre olsun.
Tamam başkanım.
Ta, e, şöyle bizim futbolcular bak birçok e, ülkeden futbolcu var bizim, biliyorsun değil mi?
Biliyorum başkanım.
E, ta, bak Urugu, Uruguaylı var, Arjantin bak şimdi bak Tanzanyalı bile var biliyorsun değil mi? Tanzanyalı. Tanzan
Başkanım biliyorum, ben de Fenerbahçeliyim.
Söyle bakayım Tanzanyalı futbolcumuzun adı ne? Söyle bakayım sen.
Tanzanyalı futbolcunun bizde Tanzanyalı yok başkanım. Öyle bir şey yok.
Tanzanyalı yok mu? Olmaz bak, yanlış. Fenerbahçe'nin diyorsan Tanzanyalı futbolcu olduğunu bilmen lazım. Adı ne biliyor musun? Söyleyeyim sana, Samatta.
Samat'ta.
Ha, Samatyalı.
Samat Yalı, Samat.
Samat, Samatta Tanzanyalı.
Başkan.
Bak bunu öğrenme, öğrenmen lazım böyle şeyleri. Yanlış yapıyorsun bak.
Allah Allah.
Şimdi bak Urfa, Adana, kokoreç, bunların hepsi var mı sende?
Başkanım yok ama organize ederim Allah'ın izniyle.
Organize edersin.
Ben de Adana kebap var. Adana'ya da şey kebabı da yani acılı kebap yapmıyorum zaten. Acılı kebapımız var.
Aziz kebabı yapacaksın bir dahakine. İsmini değiştir.
Evet evet başkanım. Siz nasıl emrederseniz başkanım, sıkıntı yok.
Tamam, Aziz, Aziz kebabı, onu bir kere not et, unutma. Bak bir, bir dahaki sefer sen oraya geleceğim yemek yemeye. Tamam, o Aziz kebabı önümde görmek istiyorum ben.
Başkanım sizin adınıza kebap yapacağım. Sizin damak tadınıza uygun bir kebap yapacağım. Adını da Aziz Başkan kebabı koyacağım.
<coughs> Biraz öksürüyorum, kusura bakma, biraz üşüttüm galiba.
Sıkıntı yok değil mi başkanım? Hastalık hastalık.
Yok yok, çok hamdolsun, çok şükür. Bir de bak o Aziz Başkan kebabını altın kaplama yap.
Yaparım başkanım.
Ha, o başka bir şey yapmayacak. Sadece Aziz Başkan kebabını altın kaplama yapacaksın. Olur mu öyle?
Yaparız başkanım. Tamam.
Şu,
Ekmeğini de lacivert yapayım başkanım. Sarı lacivert.
yapabiliyor musun sen o ek, ekmeği sarıları?
Yaparım başkanım.
Bak benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Yok başkanım. <laughs> Estağfurullah. Dalga. Yani hani altın sarısı bir de lacivert ekmek.
Ha tamam, o zaman olur, altın olur.
Fenerbahçe.
Olur, yapabiliyorsan gıda boyasıyla falan yapabiliyorsan olur bak. Bir de ben
Yok kivi kullanırım başkanım. Kivi kullanırım.
kivi. Ha o, o zaman tamam o zaman.
Evet.
Aziz Başkan kebabını ben başka hiçbir yerde duymadım. Sen yaparsan ben devamlı sana gelirim bak.
Başım gözüm üstüne başkanım. Siz ne, nasıl emrederseniz. Gelmeden önce aramanız yeterli.
Anladım tamam. Peki sizde Pekin ördeği var mı?
Pekin ördeği yok başkanım bizde.
Ee, bak fark etmez. Ben futbolcuları Pekin ördeği diye yuttuğum. Ördek öldükten sonra ne bilecekler memleketini?
Yani başkan
Ö, ö, Pekin ördeği değil, başka ördek olsun. Fark etmez. Memleketi önemli değil. Peki sende Fransız horozu var mı? Fransız horozu.
o Fransız. Bu ara Fransa'ya bir ayarız başkanım. Ben Fransa'ya dair hiçbir şey yapmak istemiyorum başkanım.
İşte ben de Fransa'ya ayar olduğum için istiyorum işte Fransız horozu. Onlar nasıl ötüyor sen biliyor musun?
Yani bir Fransız bulup öttürmek lazım başkanım.
Bak şöyle ötüyor. Ben sana geç, bir tane gördüm. Benim kuş merakım var benim. Kuşlara, kanatlılara karşı bir merakım var benim. Ben bir tanesini gördüm. Şöyle ötüyordu bak. Üh, üh, üh. Böyle ötüyor böyle. Ben de yakıştıramadım yani.
Başkanım siz, siz seviyorsanız doğru söylüyorsunuz başkanım.
Ben yani ne demek yani? Neyse biz bizim memleketten o zaman horoz, yani Türkiye'den horoz şey yaparız. Boş ver Fransız horozlarını. Normal ı, ı diye ötsün. Önemli değil. Önemli değil.
Boğazınızdan Fransız horozunun eti geçmesin başkanım.
Tamam, tamam o zaman. Şimdi sen Samatta'yı nasıl bilmezsin? Benim kafam takıldı. Tanzanyalı bak. Tanzanyalı bir daha olmasın. Bunu bilmen lazım.
Tamam başkanım, ezberledim.
Tanzanyalılar şey çok seviyormuş. Kızarmış muz.
Kızarmış. Şöyle başkanım, bizim Adana'da sürekli yapıyoruz. Muzu yarıyoruz, içine çikolata koyuyoruz, mangalda pişiriyoruz.
Muzu yağ- yağıyorsun.
İçine çikolata döşüyoruz.
Evet.
Kabuğuyla beraber pişiriyoruz. Ondan sonra kaşıkla içini yiyoruz.
Bak şimdi bir dakika, bir dakika. Ee, anladım da öyle değil. Ben kızarmış muz diyorum sana. Muzu kızartacaksın.
Yağda mı başkanım?
Yağda tabii. Ama öyle bildiğin böyle sarı muz değil. Onlar yeşil oluyor. Yeşil muzu kızartacaksın. Sarı muz olduğu zaman kızarmaz o da.
Evet başkanım.
Ya ben onlara da o şey aparatif olsun diye muz kızart. Bizim Tazmanya canavarı var ya Samat'ta. Ta- Tanzanya canavarı. Ona şey ona ona özellikle ona istiyorum ben.
Evet.
Milli yemekleri kendini yabancı hissetmesin çocukcağız. Tamam.
Başkanım ben ekibe Tanzanya dansını da öğretirim. Tanzanya dansı da yaparlar ekip. Onu karşıladığı zaman.
Ta- ben anlamam. E şimdi şaka makanın zamanı değil. Bak şimdi ben ne diyorsam onu yap. Tamam mı? Yapıyorsan onu yap.
Tamam başkanım, ne emredersen.
Tamam, İzzettin Usta değil mi? İzzettin Bey.
Evet başkanım, İzzettin ben.
Hasan Usta Kebap değil mi? Orası yanlış değil ya.
Hasan Usta Kebap'ın sahibiyim, evet başkanım. Hasan Usta'nın kardeşiyim ben.
Tamam, o zaman ben en kısa zamanda ben seni arayacağım. Tamam mı?
Başkanım zevkle bekliyoruz inşallah, emrinizdeyiz.
Tamam.
Ben iletişime bu numaradan mı gireyim başkanım, gün tarih belirlemek için?
Tamam bu, bu ben arayacağım seni. Sen önemli değil. Ben arayacağım.
Tamam başkanım, telefon bekliyorum.
Hadi kendine iyi bak. Hoşça kal. A- Alo bir dakika.
Ellerinizden öptüm başkanım. Buyurun başkanım, emredin.
Sana, sana telefon şakası yaptık. İ-
Başkanım, başkanım bak gene İsmail abi sen misin?
İsmail...
<laughs> İsmail abi. Ya İsmail abi niye bana bunu hep yapıyorsun ya?
<laughs> Ya ama ne yapayım?
Bak gene düşürdün ha.
Kusura bakma sen de yiyorsun yani.
Abi sende de bir ses var, bir gırtlak var, aklımızı alıyor ya.
Ben, benim canımı sıkma.
Allah var, konuşurken işte ördekten ördekten biraz jeton düşer gibi oldu.
<laughs> Ya, yarın, yarın o zaman şey yaparım. Başka biri olarak ararım, yine kandırırım bak seni. Fatih Terim olarak ararım.
Ama abi sen çok iyi ses yapıyorsun. Ben oynamıyorum ya.
Tamam. Tamam oldu.
Abi senin yüzünden Aziz Başkan'ın numarasını ulaşacağım, kendime kaydettireceğim.
Ben başka numaradan ararım seni. Benim canım sıkma. Hadi kapat, benim canım sıkma.
<laughs> Başkanım, <laughs> İsmail abi ellerinden öpüyorum.
E, estağfurullah.
Allah için. Ya, yayınlayacak mısınız bilmiyorum da.
Estağfurullah. <laughs> Teşekkür ederiz. Evet.
Yani yayınlarken de bana bir şey söyleyin abi, biz rezil olmayalım.
Tamam.
Tamam abi, öpüyorum ellerinizden.
Peki görüşürüz.
Görüşürüz. Hakkınızı helal edin abi ya.
Evet. E, bu arada Instagram'dan da canlı yayında e, yaptık şakayı aynı zamanda.
Abi şimdi ben bağlanacağım, hemen izleyeceğim abi.
Tamam hadi görüşürüz. Eyvallah.
Tamam abi.
<laughs> Hoşça kal. Evet şakamız e, bence güzel oldu arkadaşlar. Yine İzzettin Usta yapacağını yaptı. Yine yedi.
Yani ben bu sefer yemez diye düşünüyordum. Dedim bir arayayım bakayım ne olacak dedim. Ama yedi yani. Hani ben o şeyde çok takıldım. Ben de, ben de Fenerbahçeliyim, ben de Fenerbahçeliyim dedi. Ee, sen biliyor musun Ta- Tanzanyalı futbolcumuzu tanıyor musun dedim. Ee, başkanım bizim Tanzanyalı futbolcumuz yok ki dedi. Yani orada harbiden <laughs> kopacaktım, zor tuttum kendimi arkadaşlar ya. <laughs> Bir daha olmaz şimdi. Tazmanyalı futbolcuyu öven. Çabuk övenmen <laughs> lazım. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, lütfen like'larınızı e, esirgemeyin. Yorumlarınızı da bekliyorum aşağıya. En çok neye güldüyseniz yazın. Tamam mı? Hadi görüşürüz bir dahaki videoya. Hoşça kal.